Ne oluyor lan, ne oluyor? Bu adamlar nereden çıktı? Allah Allah, ne arıyorlar bizim evimizde? Kimsiniz lan siz? Nereden girdiniz evimize? Baba bunlar kim? Bilmiyorum ki oğlum, bilmiyorum. Allah Allah, kadın sahibin bunlardan haberi var mı acaba? Ne oluyor lan? Dışarıda bir şey geldi. Siz burada bekleyin. Ben hemen bakıp geliyorum. Ne oluyor lan? O ne oğlum? O ne ya? Sahip! Ne oluyor? Lan buraya giriyor, buraya giriyor manyak, ne oluyor? O ne ya? Bu ne lan? Oha! Ne oluyor? Hanımefendi, burada bize gelen bir şartname var, kusura bakmayın. Evinizi boşaltmamız gerekiyor ve evdeki bütün eşyalara haciz işlemi uygulayacağız. Ya nasıl olur? Ne hacizi? Allah'ım ya Rabbim, nereden çıktı bu borç? O kadarını bilmiyoruz hanımefendi. Lakin Emrullah Cingöz adındaki bir beyefendiye toplamında 7 milyon dolarlık borcunuz varmış. Ve borcunuza karşılık evinizi göstermişsiniz. Emrullah Cingöz mü? O kim ya? Öyle birini tanımıyorum ben. Tanımıyor. Bir dakika. Yılbaşı gecesi. Buyurun buyurun Yeşim Hanım, gelin siz de şöyle köşede bir oyun oynayalım. Bakın çok basit bir oyun. İki tane taş var. Havaya atacağız ve diyeceğiz ki siyah mı beyaz mı? Ben ikisine de beyaz diyorum. Siz de siyah diyorsanız oynayalım. Şayet beyaz gelirse ben, siyah gelirse siz kazanacaksınız. Anlaştık mı? Karşılığında her şeyinizi alırım. Ay olur, anlaştık. Oynayalım. Ay o kadar sarhoşum ki hiçbir şey bilmiyorum şu an. Ne yapıyorum acaba? Evi arsayı bastık bakalım. Vay adi herif. Resmen beni dolandırmış. Allah'ın cezası. Beyler, benim öyle bir borcum yok. O herif beni kandırdı. Bizi ilgilendirmez hanımefendi. Bizim elimizde bir emir var. Biz bu emiri uygulayacağız. Oğlum Lokman, gönder adamları. Evi haciz edeceğiz. <laughs> Ben niye durduk yere kötüysem, altı üstü sabit maaşlı bir insanım. Sanki bütün haciz edilen malları kendim alacakmışım gibi. <clears throat> Öyle gereksiz bir yükseldim hanımefendi. O niye ya? Ne oluyor lan? Ne hacizi oğlum? Ne diyor bunlar? Ne oluyor lan? Hii, yukarıya da birisi çıkmış. Ne yapıyorsun lan orada? Terminatör abi. Burada bir adam var. Benim evimin çatısına resmen bir şeyler çakıyor. Terminatör abi. Terminatör abi ne oluyor? Bu adam kim? Bilmiyorum Pamuk. Bilmiyorum. Lakin görünüşe göre evimizi, malımızı, mülkümüzü, her şeyimizi almaya gelmişler. Ne oluyor lan, ne oluyor? Sahip sen ne yaptın ya, ne yaptın? Kapının önünde de sesler geliyor. Ne oluyor oğlum lan, ne oluyor? Hii. Bunlar buraya ilanlar falan asıyorlar. Ben bu ilanları biliyorum.
Satılık ilanı. Hii, evimizi de almışlar. Vurayım. Evsiz kaldık lan. Evsiz kaldık. Her şeyimize çökmüşler resmen. Her şeyimize. Ya anne ya. Hayır. En sevdiğim topumu bile patimden alıyorlar. Anne kim bu adamlar? Ay bilmiyorum kızım. Bilmiyorum. Birden girdiler eve. Ay her şeyimizi götürüyorlar. Lan oğlum. Korsan Junior. Bunlar bizim de topumuzu alacaklar lan. Hadi bu çocuğunki neyse de bizim topumuzu kimse alamaz lan. Lan o bizim topumuz lan. Bırak lan onu. Bırakın lan toplarımızı. Bırakın. Zalim insanlar. Kimsiniz lan siz bizim toplarımızı alacaksınız? Kimsiniz? Oğlum ne yaptın sanıyorsun Terminator Junior? Ne yapacağım anneciğim? Bizim olanı koruyorum. Oraya. Helal lan Terminator Junior. Helal. En iyisini yaptın. İzin verme toplarımızı almalarına. Manyak bunlar manyak. Patron içeride pitbulllar var. Bizim eşyaları almamıza izin vermiyorlar. Ne demek izin vermiyorlar? Bizim yasal izinlerimiz var. Gidin polis çağırın. Kimi çağırıyorsanız çağırın. Hanımefendi direneceğinizi bilseydik polise gelirdik. Ya benim direndiğim falan yok da. Bütün bunlar bir yanlış anlaşılma ve dolandırıcılık. Beyler yaptığınız şey doğru değil. Ben dolandırıldım. Hanımefendi oradan bakınca hakime benzer bir yanım. Ha, hanımefendi kolunuz bana gir... Ne oluyor lan, ne oluyor? Anlaşıldı. GTA 5 yine azizlikle başladı. Allah kahretmesin, kadının kolu bacağı her yerimize girdi. Durun bir giriş yapalım o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün bölüm resmen büyük bir şokla başladı. Çünkü gördüğünüz gibi evimizde tanımadığımız garip kıyafetli insanlar var. Peki bunlar kim? Elbette ki icra memurları ve gördüğünüz gibi evimizi tepeden tırnağa söküp götürüyorlar. Arkadaşlar maalesef ki yılbaşı bölümünde sahibimiz talihsiz bir olay yaşamış ve sahibimiz yüzünden resmen artık fakir kaldık. Pitbull ailesi bundan sonra sokaklarda. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz kalmadı. Ne malımız ne mülkümüz ve maalesef ki bütün her şeyimize hiç tanımadığımız bir insan çöktü. Arkadaşlar bizi çok zor günler bekliyor. Bakalım bugün neler olacak? Pitbull'un hayatında neler yaşayacağız? Bu fakirlikten kurtulabileceğiz mi? Hadi izleyip görelim. Ya baba inanamıyorum ya. Benim topumu bile aldılar. Evimizi aldılar. Baba bütün eşyalarımızı aldılar ya. Bir şey yap. Ben ne yapayım kızım? Görmüyor musun? Kadın sahip bir şey yapamıyor. O niye? Duymadınız mı? Bu adamların hakkıymış yani yapmak. O yüzden bir şey yapamıyoruz. O niye? Ne alaka baba ya? Ne hakkı? Bizim eşyalarımızı aldılar. Benim futbol topum orada duruyor. Bunların nereye hakkı baba? Kim söyledi bunların hakkı olduğunu? Bunlar bence yalancı. Güzel. Her şey beklendiği gibi gidiyor. Burada da bir mevzu yok. Sahiplerimin yanına geri dönebilirim. Komiserim, bir sıkıntı yok burada.
Bunların nereye hakkı baba? Kim söyledi bunların hakkı olduğunu? Bunlar bence yalancı.
Ha.
Küçüklük. Ben söyledim tabii ki.
Niye? Sen kimsin lan? Hii, kapkara bir köpek. Babacığım bu kim?
Lan bari çocukları toplarını almasaydınız ya. Allah Allah. Ha? Oğlum bu Rambo. Polis köpeği. O ne ya? Ejder nerede Rambo? O başka bir görevde Terminator. Kusura bakmayın ya. Başınıza bu geldiği için üzgünüm. Bizi de görevlendirdiler. Ya biliyorsun iş. Biliyorum biliyorum Rambo. Senlik bir şey yok. O niye? Sen görevini yapıyorsun. Ejder'e selam söylersin. Yalnız benim sahibim yani haksız yere dolandırıldığını söylüyor Rambo. Bununla ilgili polise gitmesi gerekmez mi? Yani şu an yaptığınız işlem çok yasal mı bilmiyorum ben ya. Vallahi Terminator yani neyin yasal olup olmadığını ben de bilmiyorum. Bize emir geldi, biz onu uyguluyoruz yani. O yüzden yapacağımız bir şey yok.
Ay topum ne güzel duruyor ya. Amca topu atsana.
He? Ne oldu küçük? Ne bakıyorsun buraya? Ne istiyorsun? Ha topunu istiyorsun. Sen topunu mu istiyorsun?
Evet amca, evet. Lütfen topumu ver. Lütfen.
<laughs> Topunu istiyor görüyor musun Mahmut? Keriz. Ver lan yazık gariban. Küçücük hayvan. Bana ne oğlum, ne vereceğim? <laughs> Hacize gelmişiz. Her şeylerini alacağım. <laughs>
Ya versene. Versene ya. Ya gülüyor ya. Ya baba ya. Gülüyorlar ya.
Ya kızım, Lady Junior. Bırak tamam topunu, Allah Allah. Biz daha iyisini alırız oraya yap. Ben sana alırım bir tane daha. Şimdi bırak da işlerini yapsınlar. Ya Rambo, yani bu kadar da kırıcı olmak zorunda mıydınız yani topuna kadar? Terminator, dediğim gibi bizlik bir şey yok. Emir geldi geldik yani. Yetkileri var. Her şeyi almalarına yardımcı olmak zorundayız. Gel bakalım devrem. Ne yapmışlar, bitirmişler mi? Merhabalar, kolay gelsin. İcra memuru arkadaşlar, işlem tamam mı? Bir zorluk falan çıkartılmadı değil mi? Her şeyi aldınız mı? Ve listedeki her şey tamam. Hanımefendi listeyi buraya attım. Yani ekstra hiçbir şey almadık, emin olabilirsiniz. Ne yazıyorsa o. Yalnız bir dakika, bir şey unutmuşuz.
Ay neyi unuttunuz ya, neyi unuttunuz?
Ne olacak? Köpeğin boynundaki kolye. Gel bakayım buraya.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ay kolyemi aldı. Servetör. Lan! Lan anneciğimi rahat bırak lan. Ha, anneciğimin kolyesini alamazsın. Onu dedeciğim beyaz süpürge kaldı lan. Sen onu alamazsın.
Şimdi oldu. Tamamdır. Her şeyi aldık. Hanımefendinin kişisel eşyaları, mücevheratı hariç her şeyi aldık komiserim.
Lan Rambo! Bu herif karımın kolyesini bile aldı lan. Oraya. Onu babacığım beyaz pitbullca kalmıştı. Sahiple alakası bile yok.
Terminator, nasıl hissettiğini anlıyorum. Bunu size ben de yapmak istemiyorum ama yani açıkça yazılmış orada, tamam mı? Size ait olan her şey o adamın.
Kadının yalnızca mücevheri ve eşyalarına dokunulmayacak. Gayet açık bir şekilde yazılmış. O yüzden kusura bakmayın. Yani Lady'nin mücevherleri maalesef ki bu adama ait.
Lan olur böyle şey. Oraya çok saçma. Kim lan bu adam? Kim bizim bütün mal varlığımızı aldı? Oraya lan nereden çıktı bu herif? Ay sizi şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim. Bu yaptığınız yasalara aykırı, tamam mı? Her şeyimi aldınız.
Edebilirsiniz hanımefendi. Lakin yapılan işlem tamamen legal. Hadi gidelim. Komiserim saygılarla. Bizim işimiz burada bitti. Arabayı da öyle bir sıfır park etmişler ki tövbe billah binemiyorsun inemiyorsun. Atlayın bakalım, atlayın. Hadi gidiyoruz. Gelin böyle gel.
Size söylüyorum. Bu yasal bir şey değil.
Hayır, gayet de yasal. Kusura bakmayın hanımefendi. Olmadığını düşünüyorsanız o sizin probleminiz. Hadi bakalım. Eşyaları aldık, her şeyi aldık. Eve ilanları yapıştırdık. Bizim işimiz burada biter.
Lan hırsızlar!
Hırsızsınız lan, hırsız! Her şeyimizi aldınız. Şuna bak. Kızımın topu bile gidiyor arkada. Hırsız! Lady, hayatım çok üzgünüm. Çok. Rambo! Oğlum bu resmen hırsızlık lan. Soydunuz lan bizi. Polis eliyle soyulduk resmen Rambo. Ben polislerin güvenilir ve koruyucu olduklarını sanıyordum. Hırsız çıktınız siz. Ya Terminatör saçmalama. Bizlik bir şey yok. Emir vardı, tamam mı? Biz olmasak başka polisler gelecekti. O yüzden lütfen daha fazla uzatma. Devrem, sanırım bizim burada işimiz bitti. Hanımefendi müsaadenizle. Uyumlu çalıştığınız için teşekkürler. Hadi gidelim Devrem. Şşt! Rambo hadi gidiyoruz oğlum. Yürü. Geliyorum komiserim. Geliyorum. Bekleyin. Terminatör nasıl hissettiğini gerçekten anlıyorum. Ayda bunun gibi en az 2 kez çağrıya gidiyoruz. Lakin gerçekten yapabileceğimiz bir şey yoktu. Gerçekten. Rambo defol git evimizden. Defol git. Buraya. Daha fazla beni sinirlendirme. İşini yaptığını biliyorum ama bu resmen zevk almak lan. Hiçbir şey bizi bırakmadınız ya. Kulübemize kadar aldınız. Bu mu lan polisin koruyuculuğu? Ha? Bu mu? Oraya. Önceden bu arabaları gördüğümde gurur duyardım. Bizi koruyanlar var sanırdım. Lakin siz dolandırıcıları koruyorsunuz.
Böyle hissettiğin için gerçekten üzgünüm Terminatör. Lakin yaptığımızın bu olmadığını sana yemin ederim kanıtlayabilirim. İstersen bir gün bizimle devreye gel ve neler olduğunu gör. Lakin şimdilik müsaadenle. Bu sadece bir emirdi Terminatör. Biz mahkemenin emirlerini uyguladık.
Tabii canım tabii. Eminim kesin öyledir. Onu ya. Resmen var ya zevk aldınız. Geldiniz buraya her şeyimizi aldınız. Rambo bunu asla unutmayacağım. Duydun mu?
Asla unutmayacağım. Ay Terminatör, boş ver hayatım. Gitsin. Bırak. Rambo'yu arkadaşımız bilirdik ama onları korudular. Bizi değil. Terminatör, artık ailemize bakmamız lazım. Ne yapacağız? Kadın sahip artık fakir. Ne demek ne yapacağız Lady? Ne demek ne yapacağız? Sahibimizin yanında duracağız. Sonuçta o bizim sahibimiz. İyi gününde yanındaysak kötü gününde de yanında olacağız. Altı üstü fakirlik yani. Daha önceden yaşamadığımız bir şey değil. Pılımızı pırtımızı diyeceğim de. Oğlum her şeyimizi aldılar. Pılımız pırtımız bile yok. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Ay tamamdır. Sağlamca bağladım şunları da. Pekala. Hadi bakalım çocuklar. Gitme vakti. Gitme vakti mi? Nereye gideceğiz? Bu külüstürle mi? Sahip ne diyor babacığım? Bu külüstür. Ay evet ya. Bu ne sahip? Senin 3 bölgeli, 3 yönlü efsane klimalı mükemmel BMW'ne ne oldu? Hadi bakalım çocuklar. Hadi. Donacağız yoksa burada hadi. Geçici bir ev buldum bize. Hadi hadi hadi. Binin. Mücevherlerimden bir kısmını sattım. Atlayın hadi. Gidiyoruz gidiyoruz. Binin. Burada kalmak istiyorsanız da kendiniz bilirsiniz. Lakin ben geceyi burada geçirmeyeceğim. Kadın sahibi duydunuz. Hadi bakalım ailem. Hadi. Gidiyoruz buradan. Uniyam. İnanamıyorum lan. İnanamıyorum ya. Tam rahatladık, zenginledik derken yaşadığımız şeye bak. Bu evden uzaklaşıyoruz. Hadi çocuklar, hadi binin. Ben sahibin yanına oturacağım. Ona moral olacağım biraz. İyi. Ha, asıl bize moral olmak lazım baba. Ne sahibi? Bütün her şeyimizi kaybeden o kadın değil mi zaten? Şuna bak ya. Bunun içine bineceğimiz için bize moral olmak lazım baba. Nasıl biniyorsunuz anlamıyorum bunun içine. Terminator Junior. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan. Bin arabanın içine. Hadi. Kardeşin biniyor işte. Korsan hadi sen de bin. Tamam baba tamam biniyorum. Ay, resmen kokuyor Terminator. Arabanın içi sidik kokuyor lan. Ay evet. Resmen arabanın içi sidik kokuyor. Uy. Sidik kokacak tabii. Başka ne kokacaktı? Şuna bak ya. Resmen pazardan araba almış gelmiş sahip ya. Ya babacım ya. Ben bu arabayla seyahat etmek istemiyorum. Benim standartlarım var babacım, siz gidin. Lan Terminator Junior. Bin lan şu arabanın içine bin. Atla yanıma yoksa yemin ediyorum şu çıkan burnumla seni ısırırım bak camdan. O ne ya? Delirtme lan beni. İyi. Tamam ya. Tamam kızma. Biliyorum. Al işte. Bindim. Allah Allah. Babacım ya. Çok kötü ya. Abartma oğlum abartma. Alt üstü araba işte. Hepsi aynı. Oraya. Bir yerden bir yere gitmek için kullanıyoruz. O kadar. Hadi bakalım. Herkes bindiyse yeni evimize gitme vakti. Ay şuna bak, dönmüyor bile ya. Ne kadar külüstür. Allah'ım. Resmen mücevherlerimi satıp şu arabayı aldım. Şuna bak. Ay, yolda bile duramıyorum daha. Ay çok kötü ya. Çok kötü. Resmen bir kadın başıma 6 tane köpekle yalnız kaldım. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Güzelim evim. Elveda. Elveda zengin hayatım. Allah'ım. Ve geldik. İşte burası çocuklar. Burayı satın aldım. En azından kira ödemektense kendi evimiz olsun istedim. Ay, birazcık kötü bir mahallede ama umarım dert etmezsiniz.
Ye, kötü mahalle mi? Lan burada resmen adam yolda yürürken bıçaklanır. Babacım iğrenç bir mahalle.
Abartma oğlum, abartma. Ben daha önceden bu mahallede yaşadım. Biliyorum burayı. Hatta ben bu evi biliyorum. Bu ev Yovyalı sahiplerinde önceden. Burada benim çocukluğum geçti. Burası iyi bir mahalle değil.
Ya yürü git babacım ya. Ne iyi mahallesi? Resmen kusmuk mahallesi, şuna bak ya. Uy. Babacım burada resmen adamın var ya, 3 tane mama için patisini keserler.
Yok oğlum, 3 tane için kesmezler. Ama 5 tane varsa bir düşünürler.
Ne? Nasıl?
Şaka yapıyorum lan, şaka yapıyorum, gel. Bir şey olmaz Oni. Buraya alışkınım ben. Vay be. Buraya gelmeyeli yıllar olmuştu Lady.
Ay biliyorum Terminatör, biliyorum. Burası senin yaşadığın ilk evlerden birisiydi. Ay yalnız mahalle birazcık cins Terminatör. Ay Terminatör, Pamuk bayılmış.
Ne? Bayılmış mı? Pamuk? Pamuk iyi misin? Pamuk ne oldu?
Ne olsun Terminatör abi, ne olsun? Fakirlik. Artık kilosu 500 dolar olan mamalardan yiyemeyeceğim. Pahalı veterinerde aşılar olamayacağım. Terminatör abi, resmen, resmen artık kuaföre gidemeyeceğim. Tüylerimi kestiremeyeceğim.
Ve muhtemelen böyle yatmaya devam edersen cırcır olacağım Pamuk abla. Kalk ayağa, ayağa kalk. Cık, cık, saçmalama.
Terminatör abi, Terminatör abi ben böyle yaşayamam. Bana lütfen lüksü verin, villayı verin, şatafatı verin.
Üzgünüm Pamuk, üzgünüm. Sana bunların hiçbirini veremem. Çünkü bunların hiçbirine ben sahip değildim. Sahibimiz sahipti. Lakin anlaşılan sahip de artık sahip değil.
Ya benim muhteşem villamdan sonra burası biraz garip kaçacak ama yapacak bir şey yok. Birazcık dişimizi sıkıp legal mücadelemizi vereceğiz. Ve evimizi geri alacağız. Hay çocuklar, evimizi geri alana kadar evimiz burası, tamam mı? Biliyorum, birazcık derme çatma bir mahalle. Ay, merhabalar, yeni taşındık da. Çok da umurumdaydı. Ay, size de hoş buldun. Ay, çok suratsız komşularımız var. Aman neyse. Bu geçici bir süre, tamam mı çocuklar? Geçici ve bir süre idare edeceksiniz.
Yalan olduğu o kadar belli ki resmen dinleyesi.
Yahu kardeşim ört şu eteğini artık, fakirsin sen yahu. Allah Allah. Bu da yanlış bir cümle oldu. Allah rızası için ya. Pekala çocuklar. Bugünlük evin içinde kalın ama yarın size derme çatma da olsa bahçeye bir köpek kulübesi yapacağım, tamam mı? Yani bahçe dediğim de işte burası. Kusura bakmayın gerçekten. Nasıl oldu bilmiyorum. Her şey yılbaşı partisinde oldu. Ama çözeceğim. Çözeceğim çocuklar.
Sezai, görüyor musun Gökçe? Karşıya bir tane kadın taşındı taş gibi. Daha da önemlisi yanında bir sürü pitbull var Yovya. Pitbull demek ne demek?
Para demek Ali abi Yovya, para. Para bizim en muhtaç olduğumuz şey. Şu yaşadığımız mahalleye bak abi Yovya. Abi soyarsak bunları, alırsak pitbullları zengin oluruz abi Yovya.
Oluruz tabi Sezai Yovya. Bunlar bize resmen ekmek kapısı olacak. Kadın biraz zengine benziyor Yovya. Gece gizlice evine girip onu soyalım. Sonra da köpeklerini çalalım. Olmadı kadını yok edelim Yovya. Videonun sonu. Biz bu kadınla ailesinin başına bela olacağız gibi Yovya. Seriye yeni katıldık Yovya. Yovya. Ben size niye bakmıyorum bilmiyorum. Sanırım oyunda... Ah döndüm. Yovya. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık ve yılbaşı bölümünün etkilerini izledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sahibimiz fena halde sarhoş olmuş ve maalesef ki partide bir oyuna getirilip bütün mal varlığı elinden alınmış. Arkadaşlar ailemiz resmen fakir oldu. Artık fas fakiriz. Resmen ta Yovyalı sahiplerle yaşadığımız eve falan taşındık. Arkadaşlar hayatımız çok kötü gidiyor. Daha kötü olamaz derken videonun sonunda iki tane yeni adam seriye giriş yaptı. Ve bu iki adam maalesef ki söyledikleri üzere seride başımıza birazcık bela açacaklar. Bakalım bir sonraki bölümde bizi neler bekliyor? Bu fakirlikten kurtulabileceğiz mi? Bu adamlar bize bela olmadan buradan çıkabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kaç kişi Terminator ve ailesinin fakir olmasına üzüldü? Arkadaşlar zengin olmasını tekrardan istiyor musunuz? Şayet istiyorsanız videoya şöyle sağlam bir beğeni yapıştırın. Böylelikle de ne istediğinizi göreyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Katil motor. Neredesin lan? Saat 1:54 arkadaşlar ya. Nerede bu ya? Bu saatlerde çıkması lazım. Ha illa 2'yi mi bekliyor anlamadım ki. Ne var lan 2'de bu kadar? Sadece 2'de mi çıkıyor bu? Saçma, yok yok çıkmıştır arkadaşlar bence. Çoktan çıkmıştır da bizi trollüyordur. Katil motor.
Harbiden 2'de çıkıyor lan. Arkadaşlar. Bu herif de 2'de 1 2'de çıkıyor ha. Garip bir cümle oldu. Katil motor. Merhaba. Saldırma. Dostane bir biçimde geldim. Bak. Bak. Bak ben dostum bak. Görüyor musun? Arkadaşlar aslında ne yapacaksın biliyor musun? Bak şimdi bak bak bak. Şöyle geleceksin geleceksin geleceksin. Üstündekine bir tane tekme. Oldu mu lan? Oldu mu? Alabilir miyim acaba? Katil motor binebilir miyim üstüne? Binebilir miyim? Arkadaşlar kaçmıyor. Üstüme de sürmüyor lan. Oğlum ne kadar çirkin bir şey ya. Bunun da önüne yatılır mı bilmiyorum ama. Arkadaş. Ne oluyor? Ben niye aranıyorum şu an? Ne oluyor? Kim sıkıyor lan bana? Kim sıkıyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Ne oluyor? Polis geliyor. Atla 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 atla. Hazır boşaldı hazır atla. Arkadaşlar ne oluyor şu an? Bana niye aranma geldi? Lan ateş bile etmedim ki.